Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber birlikte War Robots oynayacağız. Sizin hepiniz bildiğiniz gibi, daha önce de çektiğim videolarda bildiğiniz gibi War Robots oyunu herkes biliyordur. Şimdi sizi bekletmeden oyuna geçelim. Şöyle arkadaşlar, bu oyuna güncelleme gelmişti birkaç hafta önce. Tabii kaç hafta değil, birkaç gün oldu. Bir hafta falan olmuştur yani. Ben burada bayağıdır oynamıyorum. Biraz unutmuş olabilirim. Şimdi oyunumuza geçeceğim. Adamlar da güçlenmiş. Bir gayret çıkart ya, çıkart abi. Robotu değiştir. Burada bir sürü gayretim var. Ben burada Fuji'yi seçiyorum. El var. Yani çok güçlü. Leo da bayağı güçlü. Bu da güçlü. Güçlü olanlar kalsın. Bunlarla şimdi oynayacağız. Ama ilk önce çarpışma modunu oynayacağız. Şimdi oyunumuz başlıyor. Şey de değişti. Demeter diye bir tane robot geldi. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor bu robot benim. Yani oha, ne ara başladınız oyuna? Abi doğar doğmaz direkt oraya ışınlandı. Ne kadar... Oyun, internet çok pis kasıyor galiba. Bunu anladım. Galiba internet çok pis kasıyor. Şimdi özel güç var. Neymiş? Ha, görünmezlik. Vuramıyorum. Geliyor. Aha. Oğlum ne ettim lan? Bekle bakayım. Al. Ben kaçar. Oy, şimdi. Abi çok pis buraya yaklaşma. Patlamayı. Şimdi hemen beni şimdi. Şeyden nefret ediyorum. İndindi. Diş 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 diş. Bu. İşte aynı anda kill. Oh. Tam öldürüyordum be. Lider. Woo! Araba gibi oldu. Ni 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 ni. Adam vallahi 2 saniyede canını yuttu. Hep seninle sıkıştım. Oha, o kadar uzaktan yetişiyor mu? O zaman bye. Abi adam 2 saniyede canımı yedi, helal olsun. Easy, easy, easy. Çok seviyorum ben bunu.
Aynen. Arkadaşlar hileli yüklemeye başladım. Hileliye de geçeriz. Yani bir 20 dakika sonra. Arkadaşlar ben bu videoyu sizin için 25 dakika yaptım. 25 dakika. Kaçıncı dakikadayız ona bakmam lazım. Daha 3 dakika olmuş. Arkadaşım bu bizi yer yer. Bu adamlar bizi yer. Gebertir. Canım oğlum. Yiyebilir bizim bunlar. Hello guys. Hello. Cia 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 cia. Vi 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 vi. Evet. Bize yendik. Yendik yani. Yendik de bizi yediler. Bulgasaray'ı var ya, acayip güçlü abi o. Bulgasaray'ı çok güçlü. Ateş ediyor ya. Çok bir can götürüyor bu Bulgasaray'ı. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Eğer bu kişi böyle şey Bulgasaray'ı şöyle çevirin bak. Bulgasaray'ı şöyle kalkanına doğru çevirin ama iyi ayarlamanız lazım ki bir şey yapmaz. Ama patlayıcı silah yine de işleyebilir. Çünkü patlıyor ya. O yüzden işleyebilir. Bakın. Patlayıcı değil ya silah. Oğlum. Bu niye oluyor ya? Hep bu oluyor ya. Lan dibimize adam gelmiş, unutamıyorum. Uy. Hadi ben kaçayım. Ben kaçtım valla. Dostum. Bunları ikimiz yiyebiliriz. Toplanın. Au, çıkandı bu. Ha, taktiğe bak. Gel. Bunu bunun için kullanın arkadaşlar, böyle. Hızlanmak için kullanmayın. Bakın. Adam çıkıyor ya. Bom. Geri. Bunu elektrikleyelim biz. Dostum sana yardım etmemiz lazım. Benim son gücüm. Öldük. Bakalım bizimkiler ne yapıyor. Bizimkiler tek tek yemeye başladı vallahi. Ama bunlar iyi oynadığı için biz öldük. Evet. Öldük. Gördüğünüz gibi mış gibi öldük. Normal savaşa geçelim. Arkadaşlar bu arada yorumlar açıldı. Şöyle bir şey buldum. Eğer çocuklara özel yaparsan yorumlar kapalıymış ama hayır çocuklara özel değil yaparsanız yorumlar açıkmış. Bu arada benim küçük görüyorsunuz.
Şu videoya yakalım aygıtını kilitleyelim. Başka var mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi adamlar direkt başladı. Ben bak şu Fujin'i çok seviyorum. Size öneriyorum böyle bir <laughs> Fujin yap bakın. Hile açtım. Hileci Baba Pura gene iş başında. Ama birazdan Chugging. Saldır başlasın. İkimiz aynı kalkandayız. Bakın. Hile zamanı. I like to catch you. Açtım kalkanı. Kimse bir şey yapamaz eyvah. Saldırıyorlar. Kaçın. Saldırıyorlar. Adamlar saldırıyor valla. İş yapıyoruz. Bu arkadaşımı korumak benim için bir onur. Gıcık. Ve silahlarımızı yanıyor götürün havalı olsun. Silahlar cık cık. Açtım, ben de geldim. Animator. Ayanda. Oğlum bir tık bile can gitmiyor. Onu atsanıza ne olacak? 4 kişi herkesi yiyoruz. Gemi kuzum. Ya Allah. Ulan seni yiyeceğim. Ölürsem bir şey dilemeyin. Ben geri doğarım. Bir tane daha var. Hatta bende 4 tane var. Bir tanesi ölmek üzere, cızlamak üzere yani. Gitmek üzere. Şimdi hile mi açayım? Biraz şurada şey yapalım. Yoksa cızlıyorlar. Tamam, burada görev bitti. Ha, ben bir kill alamadım. Oha, o kadar uzağa gidiyor mu? Çüş. Bak, bak uzağa. Bunlar yemek ben gidiyorum. Whee!
Oğlum siz nereden atıyorsunuz bu cızı ya? Nefret ediyorum. Uy! Öldüm. Ne üzereyim ben? Bir de bunu açmazsam ayvayı ben öldüm. Yani tıkladım. O zaman Ayanda başlıyor. Yünümü. Ayanda. Kalkanım benim. Oha, nara doldurdun. Nara doldurdun. Nara doldurdun. Koruma altına girdim. Neden bizi ya? Şimdi ayvayı yedim. <laughs> Onsuz şeyle ne yapacağım? Oo, bayağı güzel. Yaktım biraz. Özür dilerim ama burada senin için. Aç gazını. Oh. Sizin bir tane mi titanınız var? Bir titan da olsun ben size ayvayı yedirtirim. Natasa! Görevini tamamlamadın. Dış, dış, dış. Abi çok pis can götürmedim mi? Onu gördünüz değil mi? Deli gibi can götürdüm. Bu da benim gücüm. Zima. O zaman nane yediniz. Benim. Ben titan ama o Natasa sayesinde siz kazandınız. Arkadaşlar. Büm büm. Da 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 da. Ne yıllarca yaşadım, yeter artık yaşadım. Aa, Natasa şimdi ayvalı. Nane yemedik. Ama yemedik. Çok küçük ve canım çok az gidiyor. Uzaktan ateş etme, ölürsün. Ölürsün, dikkat. Girmez.
Titan diye bir şey yok artık. Siz öleceksiniz. Kaybedin. İyiler kazanır. Kötüler ayvayı yer. Bum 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 bum. No. No. Bizi kirletecek. <laughs> Doğar doğmaz hemen canı gitti. Naneyi bastık şimdi biz. Bu nasıl can götürme? Oha. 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 Oğlum canavar çıktı bu. Mermileri bitmeden beni yedi. Salak çıktı bu. Güçleri arttırmış. Silahın gücünü arttırmış. Vay niyemiş. Vay namussuz may. Yersiniz ulan siz. Yersiniz bunları. Sonra 5 kişisiniz. İyiler kazanır. <laughs> Kötüler kaybeder. Sen saldırma. Sen saldırma. Evet hilekar. Hile açmış bu. Arkadaşlar bu hile açmış. Arkadaşlar. Hile açmış bu. Hileci, pislik, hileci, pislik. Şu hile açmış. Hileci pislik. Bizim titan. Oha! Can gitmemiş. Şimdi gidiyor. Daha yeni gidiyor. I like you keçi. Şimdi naneyi bastırdık. Oh yeah, oh yeah. Oldu ezik. Beni vurmayın, beni vurmayın, beni vurmayın diyorlar şimdi. No, no God. Ay hilekar buydu ya gerçi bak. Bak şimdi. Bitti mermisi. Öldü bu. Gördüğünüz gibi bunu kirledi. Arkadaşlar onu kirletmedi. Şimdi şu titanımız kaldı. Yo tek o kalmadı. Ama ölmek üzere ya. Oğlum sizde de kaç tane robot var lan? 2 tane envanter üst üste mi eklediniz? Ne kadar manyaklar ya. Sanki 3 tane envanter üst üste böyle va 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 eklemişler. İyiler kazanır. Kötüler ölüyor. İleri var robot açın. Var robot bir yazına bakmayın. Test server'da. Test server derken test aşaması değil. Hileli olan hali. Ben şimdi göstereceğim. Hatta bakın. Ne kadar var? Şimdi bakın. Oğlum bu kafayı yedi mi robot bir? Silip yüklememiz lazım. Bir dakika.
Ready. Şuraya bakın, War Robots yazıyorsunuz. Açıdan War Robots test. Yani erken erişim. Bunu kaldırdım. Geri ekleyeceğim. Bu da benim yazdığım. Burada ben yazdım bunu. Arkadaşlar burada istediğiniz robot, istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz bedavaya. Bazıları 0 lira, bazıları 1 altın, bazıları da gümüş. Size Titan nasıl alacağız diyorsanız Titanlar da 1 lira 2 lira. Titanları zaten 3000 lira veriyor size. O 3000 lirayla siz de alıyorsunuz istediğiniz Titan'ı. Mesela arkadaşlar burada ben Arthur istiyorum. Almayayım. Neden? Arkadaşlar Minos diye bir tane şey var. Minos. Ben şöyle pislik Titan'ı yükselttim. Pislik Titan. Beta. 280. Oha. Allah. Normal Titan'ı yükseltecek. Oo. Uçmuş ya bu, uçmuş. Ama fullesek var ya her şeyine. Adam gibi olur valla. Hayvan yer insanlar. Aha. Bir tane daha. Gelmiş. Bilmiyorum. PT verdi. Helal lan. PT açmış. Boom. Bir tane daha 10 PT alırsam tamam, bitti iş. Aa, ya 100'müş bu. Arkadaşlar bunun içinde. Demeter. Ox Minos. Arkadaşlar bunun girişinde gördüğünüz gibi Ox. Ox diye bir şey var. O da Minos. Minos diye Titan'a gelecek benim. Dread Shell. Çok güzel abi. Normal shell parçaları Demeter. Hatta daha hayal edemeyeceğiz bir sürü şey var. 200 liralık olandan Typhon var. Warrior. Abi ben bunu açacağım valla. 100 bir tane biriktirip açacağım valla. Hiç kıymayacağım o paraya. Bu Typhon gelene kadar açacağım. Yani Typhon gelecek bana illa. Typhon. Umarım. Abi mesela Typhon geldim. Abi 500 altın ve 3000. Ben orada Typhon değil, Typhon yanlışlıkla 500 seçsem kafayı yerim. Çıldırırım abi. Typhon, Typhon diye çıldırırım bir daha ya. Typhon'u çok seviyorum abi ben. Bir şey var ya böyle bak. Şuradan şöyle çıkartıyor. Adamı mahvediyor ya. Adamı da şey ya vallahi. Bilerek sansür koydum. Çocuklara özel.
Oyun. Şimdi ben bu oyundan çıkacağım. Başka oyuna gidelim. Netflix ne oluyor? Ben bu yüklensin. Ben şu BlueStacks'ı kapatayım. Arkadaşlar. Outlook hepsi mail. Arkadaşlar Chrome'ya girdik. Şimdi şu şeyi kilitleyelim. Ben şurada bir şey yapacağım. Ekran yakalama. Kısa yolda yakala diyeceğiz. Tamam. Şimdi bütün ben arkadaşlar ben burada ulaşabilirsiniz benim şeyime. Robin Hustin X. Bu şarkıyı dinlemek isteyene şu an fırsatım. Bir dakika fırsat veriyorum. Kağıda yazmanız için bir dakika başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 dolmuştur. Yazamayanlar için ben linke göndereceğim gene. Arkadaşlar benim kanalım şurada, hemen kanalıma gidelim. Bak kanalımız. Burada zaten bütün videolarımı gönder. Bir şey zaten. Hadi lan ilk gösterim başı Critical Post kapı <laughs> yazmışım yanlışlıkla. Critical Ops yazacaktım. Torafal oynuyor sen de gel yazmışım. 6 gün önceymiş bu. 4 görüntüleme alan. Oo, ilk gösterimi bayağı almış ha. İlk gösterime hak veriyorum bak. Critical Ops sevenler var aramızda. Yorumlara yazın. Roblox mu Critical Ops mu yoksa War Robots mu? Yorumları yazmanızı bekliyorum. Ben şimdi yeni sekmede buraya isterseniz arkadaşlar size şöyle mantık vereyim. Şimdi roblox.com dediniz ya. Bu sabitle dediğinizde her girdiğinizde hiç gitmiyor. Burada benim arkadaşım Valentin Tapping <laughs> Valentin Tapping dedim.
Zeynep Cavuk diye arkadaşım var. O benim kuzenim. Ona buradan selam söylüyorum. Umarım videoyu görürsün, izliyorsundur. O da beni takip ediyor arkadaşlar. Şimdi benim hesabım Kaan Toprak 1213. Şimdi arkadaşlık isteklerine bakacağım. Bayağı gelmiş. Galiba adım verdiğim için siz bana atmışsınız. Yani aldırmamak. Şu Aybar Suban. Sibel. Arkadaşlar bak buradan isimlerinize bir göz atın. Şu benim ismim diye yazın yorumlara. Ben size arkadaşlık isteği atarım. Benle oynayabilirsiniz. Yemin ediyorum bak. Size söz veriyorum. Bana istediğiniz gibi arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Adımı size vereceğim yorumda. Hatta bir kağıda yazın şöyle. Bir kağıda yazın. Kaan Toprak 12 13. Geriye alabilirsiniz. Şimdi biz buradan ne oynasak? Son 2 dakikamız kaldı. Ne oynayalım? Tower of Hell oynayalım. Cehennem Kulesi. Şimdi oynuyoruz. Bir dakika ben bir şey bakayım telefondan. Bilmem ne bilmem ne şeyleri gelmiş. Sevgililer günleri. Arkadaşlar bu arada ben size söyleyeyim. Yorumlara sakın bunu yazmayın. Senin sevgilin var mı? Yok. Sakın yorumlara yazmayın. Çok utanıyorum. Çünkü Çağan Efe Aka şey yapmışsınız. Biriniz Çağan Efe Aka bunu yapmışsınız. Çağan, bu videoyu görüyorsan sana çok teşekkür ediyorum. Ama bak bir daha öyle <laughs> soru cevap videosu yap da soru cevap videosu yap da şey yapma. Böyle beni çok sapık şeyler, değişik arkadaşlarına öyle şeyler düşündürtme. Buradan seni çok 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 seviyorum. Çok iyi takip ediyorum seni. Çok fazla takip ediyorum Çağan'cı. Çağan. Buradan sana selamlarımı söylüyorum. Çağan. Sinan'a, bütün ekibe, bütün Toskoban İskender oyuncularına buna selamlarımı söylüyorum. Özellikle Çağan'a ve Mavi Ay takımındaki herkese. Sizi buradan çok çok öpüyorum. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Hoşçakalın.